One, two, three.
Üç.
Merhaba arkadaşlar.
Tui. Merhaba arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarız iyisinizdir. Biz bugün e, video bombalaması yapıyoruz. <laughs> Arka arkaya videolar çekiyoruz. Efe'nin çok sevdiği oyunlardan bir tanesinin yeni versiyonu elimize geldi.
Modunu salla.
Modunu salla. Bunu çok sevenler oldu.
İkinci.
Bu birazcık daha e, yeni ve farklı versiyonuymuş. Biz de
Yırtmayaydı iyiydi.
Ve çok komik soru.
merak ediyoruz.
Daha ilk günde yırttı.
Ve çok komik şeyler.
Oha.
Bayağı içinde kart var.
Oha.
So good.
Uha!
So good.
So good.
Allah'ım ya Rabbim bu çocuk beni deli ediyor.
Ne?
Bakalım nasıl bir şeyler var içinde.
Ee?
Var bayağı bir şeyler içinde
Kartlar.
Ama bir şey diyeceğim.
arkadaşlar.
Ya bayağı komiklerini gördüm ben ama.
Oo. Oo.
O büyük büyük şeyde oluyor.
Bir dakika. Şimdi.
Efe Mehmet Ali Erbil'in o dansını gördüm. Şahane dansıyla olan şeyi gördüm resmi.
Dur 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 Emir dur.
Dur dur dökülecek mi?
Şimdi kartlar burada. Sanırım şöyle ayırmışlar. Derya şöyle iki iki şöyle verelim.
Aynen soruları sen soruyorsun.
We more.
Çevir çevir çevir. Ve karıştır.
We can see.
Arkaları dümdüz hiçbir şey belli olmuyor.
Burada sorularım var.
Orada sorular var. Burada
Kartlar var.
Evet, orada da şeyler var.
haller var.
Evet. E o zaman ne diyoruz? Başlıyoruz. 20 tane soru aldım arkadaşlar.
Kat. Kat, kat.
Ama bu sefer farklı oynayacağız. Aslında olması gerektiği gibi oynayacağız.
Evet bir arkadaşımız bana yazmıştı. Abla yanlış oynuyorsunuz. Kartları ortaya koyacaksınız. Sırayla çekeceksiniz. O şekilde. Kime ne çıkarsa demişti.
Oha.
Yani aslında böyle daha makul gibi.
Hırlarsan ne gibi
Ha?
Evet daha da çok soru sorarsın aslında öyle.
koşarsın ne koşar
Öyle mi diyorsun?
Emir biz konuşurken arkada şarkı söylüyor ya.
Tamam.
Hangi şarkı bu? Playlistini söyle bize.
Hayır hayır şöyle. Ne koşar ne de uçarsın. Yüzyılın icadı için kafa yorarsın. Hayri Matör onun adı. Gerisini ben de.
Bak bak nasıl mutlu oldum.
Rafadan tayfa. Lay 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 lay.
Uydurma öyle bir şarkı değil o.
Ya neyse oyun havasına çevir.
Hayır öyle değil. Bak ben söyleyeyim mi?
Nasıldı?
Söyle.
Hırlarsan ne gibi koşarsın ne koşar ne de uçarsın. Yüzyılın icadı için kafa yolasın. Haydi Matör onun adı hiçbir türlü çalışmadı. Zombi verdi yüzünü. Enerji tamamlandı.
Tamam yaptı.
Tayfa galaktik. Bu macera galaktik. Zobi sempatik. Tayfa yine medyatik. Allah'ım nasıl çocuk ha.
Bir şey söyleyeceğim. Rafadan tayfa. Öyle, öyle söylenmiyor muydu hiç peki?
Ha, Rafa Rafa'dan tayf tabi böyle söyleniyor.
Cadı.
Yok rafadan yumurtaya çevirecekler onu.
Hadi ilk soru geliyor gençler. Hazır mısınız?
Gözle kapalı.
Tamam.
Gelsin.
Hazır mısın Emir?
Gönder gelsin.
Evet.
Sorumu soruyorum. Dümenden devamsızlıkların için rapor almaya gittiğin aile hekimine hasta numarası yapmaya çalışıyorsundur.
Yani numaradan hasta rolü yapıyorsun.
Aynen rapor almaya çalışıyorsun.
Koyuyorum.
Çek bakalım sana ne çıkacak. Bastır.
Emre sen çek bakalım.
İyi. Bakalım.
Aykut Elmas çıktı. Bakalım.
Emir'inki böyle.
Hangimizinki sence?
Bakayım hangisi?
Benim neydi bunun o çocuğun adı?
Rapor almaya. Şey, aa adını unuttum arkadaşlar. Ne hocaydı ya?
Şey dizideydi.
Dizideki bir hoca.
Ay adını unuttum.
Ben de çok bilmiyorum aslında.
Tüh bu diziyi izleyenler varsa yorumlara yazsın şunu.
Evet.
Hayır Aykut Elmas.
Yok vallahi unuttum. En uygunu hangisi derseniz.
Bence buydu.
Aykut Elmas.
Ama bu da böyle sanki o doktorun üstüne yürüyor gibi Efe Allah aşkına.
Hangisi? O zaman bu.
Aykut Elmas.
Bu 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 Aykut Elmas da değil.
Ne alaka bu ya?
E, Aykut Elmas ne
Bu.
Ya ne alaka Aykut Elmas?
alaka?
E bu ne alaka? Hiçbir alakası.
İşte doktorun yanına rapor almaya gitmiş e, inandırmaya çalışıyor.
Al evet bu birazcık deli raporu <laughs> şey yapar gibi.
Aykut
Bu bu.
Tamam.
Elmas.
Ben aldım.
Üzgünüm bu. İlki Tubi'nin. Üzgünüm. Olsa olurdu.
Gelsin soru.
Ben.
Evet. İkinci sorum. Yatağında telefonla oynarken telefonu suratına düşürmüşsün.
Efe aç bakalım.
Bu genel olarak olan bir şey biliyorsunuz değil mi?
La what is the best?
Telefonu bak yukarıdan gelen bir ışık var.
Oha kart kendi kendine döndü.
Hayır abla.
Yemin ediyorum kart kendi kendine. Vallahi. Bak kendi kendine gitti.
Abi. Oha. Abi.
Gidiyor dönüyor.
Ne oluyor ya?
Abi.
Bir şey var burada.
Bir dakika.
Abi.
Elektrikleniyor kart pa...
Allah Allah!
Tamam bırak. Evet Efe'nin kartı bu. Emir çekiyor bakalım.
İyi gitmiyor.
Kop Emir.
Vallahi bu uyuyor.
Şarkı. Bakalım.
Emin'inki uyuyor. Kafasına telefon düşmüş çocuk gibi.
Eh bu da fena değil. Bunu da çok uyduramadım.
Benim geliyor. Benimki
Bakayım.
Adamın tipine girdi.
Yani bu hiç hiç uyumamış.
Emir'inki uyuyor.
Bence benimki uyuyor.
Sanırım bence Efe'ninki uyuyor.
Niye?
Ya telefon yüzüne düştüğün aslında Efe aa evet ya Efe bu.
Ya ama bu daha çok böyle bir insan bir böyle bir afallar ya.
Hani böyle afallamış bu gerçekten. Telefon yüzüne düştüğünde böyle afallarsın. Buyurun Zemir Bey bu oyun sizin.
Evet ha. Hmm. Koy bakalım.
Geçelim diğer soruya.
Cidden çok zor.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Dizinin en heyecanlı yerinde çişin gelmiştir.
Bu çocuğu hatırlıyor musunuz siz? Efe bunu söyle.
Ay dur bulayım şunu.
Ya yazık. Detone oluyor yazık ama ya.
E biz de bir şey demiyoruz ki herkes gülüyor biz de güldük ne var yani?
Detone ne demek?
Böyle yapıyor. Ya bak söylüyor ki alıştım yıllardır ben yokluğuna bir tek diye gidecekken o böyle yapıyor. Tizden gidiyor böyle yapıyor.
Hani senin uzun hava kurmaya çalıştığın video onun gibi.
Ha küçükken.
Ben de.
Ha şu şöyle.
Aa!
Efe, ay Emir sende sıra.
Emir çek bakalım. Çişin geldiği an.
Bu şey bizim milli vuruşçu.
Aa.
İyi.
Aa yok.
Alakası yok.
Şuna da bir izlesek mi ya? Ha? O da güzel sahneydi.
Bilelim.
Yusuf Dikeç.
Çok havalı ya.
Aa aynı.
Neyse gösterdik neyse evet.
Tamam gördük Yusuf Dikeç ve çok havalı atış yapıyor.
Aynı.
Ama bir şey diyeceğim herkes
Benim.
Ya bak orada herkes işte bak o.
böyle farklı farklı gözlüklerle takarken bu kendi gözüyle atıyor.
Evet kendi gözlüğüyle ve eli cebinde adamın ya.
Benim.
Ya bir de böyle elini cebine koyup hani böyle ne var ki ya Tya yapıyor ya.
Evet
Teyze sen de.
Havalı.
neyse sıra.
Bende sıra. Bu senin mi? Hı, tamam.
Evet.
Emir'inki olmaz zaten. Çişin gelmiş bakalım.
Ah, benimki olabilir bence.
Evet kesinlikle seninki yani Efe aslında Efe'ninki de olur.
Feyyaz.
Yani tam böyle en heyecanlı sahnede acı çekiyor çişi de var.
o da olur doğru.
Bence benimki.
Yani Fe, bu, bu düşünceli hani bu nereden geldi bu çiş şimdi der gibi ama ama Efe'ninki.
Evet. Ama yok Efe'ninki. Yani fotoğraf olarak o daha iyi.
Evet evet kesinlikle. Yeni soruya geçiyoruz.
Geçelim.
Arkadaşlarının C ve D şıklarını tartıştığı soruyu sen A yapmışsındır. Çek Efe.
Hı hı. Ne geldi?
Mantıklı.
Emir çek bakalım.
Sıra Emir'de. Bakayım.
O çok
Ne konuşuyor bunlar ya der gibi.
Bu da olabilir. Fena değil.
Bu olmaz.
Benimki bence uygun.
Olmaz.
Bakayım.
İnşallah benimki çıkar ha şıkkı.
Aa, evet bak bu.
Aa yine de iyi ilerledim.
Bak bu evet kesinlikle seninki Tubişko.
Ya oha.
Yeni soru geliyor.
Hadi bakalım gelsin.
Evet.
Aga.
Yeni ayakkabılarını giydiğin gün yağmur yağmıştır.
Ya, uh-oh.
Bakalım.
Tombik.
Ya. Arkadaşlar benim bir fotoğrafım var buna çok benziyor.
Böyle yeleği var tabii.
E, hani bu Tombik Spiderman var ya onun gibi benziyor.
Göstereyim bulayım mı onu?
Ha?
Bulayım mı o fotoğrafımı?
Bulabilir misin ki? Ama senin telefonuna çekiyoruz.
Hemen bulurum. Tamam sana hemen gönderirim senden bakarsın. Olur mu?
Tamam o zaman sen buraya eklersin onu.
Tamam peki.
Tombik Spiderman gibi.
Sen de sıra. Çek bakalım abla.
Emir'de.
Ha Emir'de. E bak Emir'inki
O çok
Sorumuz neydi?
kesinlikle. Herkesin A, B yaptığı şıkkı sen C yapmışsındır.
Bence soruyu da koy ki unutmayalım.
Hayır o değildi.
Aa pardon. Yeni ayakkabılarını giydiğin gün yağmur yağmıştır.
Ha, soruyu da koy ki görebilsinler.
Emir. Şu an Emir önde ben diyeyim size.
Ben geliyorum. Bence benimki.
Bakayım.
Ben de ben de benimki
Yağmur yağmıştı. <laughs> ne?
Ha evet. Ama abla bak bir şey değil mi?
benimki
Yağmur yağmıştır. Yağmur yağdığında cinnet geçirmek yerine üzülürsün ya.
O da doğru evet. Emir.
e babası
Emir'de.
Hey benim kartım var.
Kaç kaçsınız şu an?
baba.
Emir 2 ben 2.
Efe? Bir.
Soruyu da koy. Heh.
Erken kalkıp ders çalışacağım dediğin gün öğlen saat iki buçukta kalkmışsındır.
Bu soru gelmişti bize hatırlıyorum.
Efe? <laughs> Eh fena değil.
Emir al.
Bakalım.
Bu da olur.
Bence benimki daha uygun.
Evet bu. Aa.
Evet bu iyi gibi.
Arda Turan değil mi o?
Aa, evet Arda Turan.
Benimki de. Bu kimdi? Ben bunu tanımıyordum. Çocuklar söylemişti.
Aa şey Halil İşko'nun babası.
Ha, Halil İşko.
Yok ya.
Halil İşko var bir tane onun babası.
E bu
Hangisi uyuyor?
Hangisi uyuyor dersen.
birinci not nomdaki şey.
Bence ortadaki.
Vallahi Emir'inki uyuyor.
Evet,
Sen.
Kesinlikle düşünceli.
evet, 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 evet.
Emir al.
Emir bu yarışmada ballı çıkıyor hep.
Geçen sefer kim kazanmıştı?
Emir galiba.
Vallahi. Geçiyoruz. Soru geliyor.
Evet.
Islak terliğe çorapla basmışsındır.
Ay nefret ederim.
En nefret, en. Hele de misafirlikteysek.
Ya, Domingo.
Ne? Aa!
Dom in the garden.
Domindi doğdu.
O zaman gelsin bir.
Baba.
Who is here sir?
Arkadaşı.
Your arkadaş here.
Yeah. Can my Um, you can come in the garden.
Doğdu. Çok tatlı maşallah ya.
Sorumuz neydi? Heyecandan soruyu kaybettik.
Soruyu koy zaten buraya.
Ay soruyu nereye koydum?
Aa.
Islak terliği çorapla bas.
Ha, ha evet evet doğru.
Ha. Derya sorulara sahip çık ne biçim moderatörlük yapıyorsun?
Tamam ya kafam karıştı.
Domingo.
Evet devam edin.
Ben. Ben de.
Şunu Efe ters karıştırma.
Ben de.
Ama bu bence bu uyuyor bu ifade.
Evet mantıklı.
Bu.
Bu da uyuyor.
Oo bu daha iyi uyuyor.
Benimki bakalım. Benimki daha çok karşımdaki kişinin bana yapacağı hareket gibi olmuş.
Seninki değil.
Ne bakayım.
Değil.
Böyle yapmış bana. Ah! Yedin ayvayı.
Yok. Kimin bu?
Benim.
Ne alaka ya?
Buyurunuz Emir Bey.
Evet ama öyle.
Efe vallahi onunki uyuyor. Kabul et. Yani seninki değil.
Kapatalım.
2013 yıl sonra sevgili yapmışımdır. 2013 yıl sonra sevgili yapmışımdır. Yani sonunda sevgilim oldu.
Soruyu koy. Soruyu koy Derya.
Ya çok komik.
Olmadı bence.
Olmadı bunu.
Olmadı.
Ne olsun?
Kendi güldü ama. Emir bu ne?
Formül çıkarmış artık yapabilmek için.
Artık sevgili için harbiden formül çıkarmış. Bak o mantıklı.
Ben de o kadar şaşırmışım ki 2013 yıl sonra olunca bu sevgi sevgili ne diye bakmışım.
Anne. Anneanne seni çaldı. Seni çaldı anneanne.
Emir'in kesinlikle. O zaman Emir'inki diyoruz. Yani gerçekten uyuyor hani.
Evet.
evet.
İlk Kaç yıl sonra bunun için ne yaparsın? Teori bile öğretirsin yani.
Emir aldı yine.
Yeni soruya geçiyoruz.
Emir aldı yine.
Agana ben mi manitam mı dediğimde sen kanka tabii ki demiştir.
Vay.
Agana mı?
Hayır bu.
Efe Ali'nin hayatta seni seçeceğini düşünmüyorum. <laughs> Soruyu bıraktım.
Bu değil.
Bak bu olmadı.
Evet.
Hayır bak ama böyle.
Hayır sen kanka diyorsun ya sevinmen lazım.
Yeah.
Yani orada hani şey deseydi.
Hayır bak böyle bakıyorum.
Hayır hayır bak burada deseydi ki Agana ben mi manitam mı dediğimde manitam dedi.
Manik deseydi olurdu.
Olsaydı tam olarak bu olurdu.
Emir hadi.
Ama olmadı.
Si, si.
Bakalım.
Bu da olmadı.
Bak bu haklı bir guruş, duruş var ama bak hani sen mi manitan mı? Beni seçti agam. Bu mantıklı bu olabilir. Emir sen de harbiden ballısın ama.
Bir... <laughs> Seçilince benim de <laughs> mutluluk ifadesi.
Çıktı bakayım. Ya bak bu güzel. Bu olabilir. Emir üzgünüm bunu teyzen aldı. Evet.
Yapın bakayım bu ifadeyi.
Altı
Yap bakayım bu ifadeyi. Hayır gözleri şaşırıyor.
Ben de ben yapayım. Ben yapayım.
Yap bakayım. Ne yapıyorsun?
Ben yapayım mı?
Bakayım Emir yap bakayım.
Emir yap bakayım. Hayır bir kere böyle yapmış. Öyle bir şey yapmış.
Yeni soru.
Hop, hop.
Bayramda elini öptüğün büyüklerin artık sana açlık vermiyordur.
Bu çıkmıştı bize önceden.
Bir de bu olma.
Şovu kes.
Parayı ver. Emir seç.
Yeah, benimki de uydu.
Bu ne? Bilirdim böyle olacağını. Ha süper.
Ha, bu da iyi. Bakalım. Benim.
Üzgünüm onunki daha güzel.
Ama benimki de uyuyor. <laughs> Bayramlık vermeyince ben.
Hayır uyumuyor.
Hayır ama bak böyle bak bayramda elini öptüğün büyüklerin artık sana harçlık vermiyordur. Biliydim böyle olacağını.
Ya yine Emir aldı ya.
Kesinlikle Emir'inki. Yeni soru. Uyumaya çalıştığın esnada kulağındaki sivrisinek Medine'ye varamadım söylüyordur.
See.
Bakalım.
Aa, Emir çok seç bakalım.
Yok. Pek uyumlu değil Efe.
Efe bu oyunda bir patladı.
Evet bir tanesi var ya. Söylüyordur derken.
Aa bak bu dinliyor bu söylüyor.
Çok mantıklı. bu Emir bu da sinek.
Benimki de çok güleceğim ama. Bunu seçeceksin.
Hani?
Bakayım.
Bakayım.
Ya bu oyunu var ya bunu izleteceğim size bakın şimdi.
Mehmet Ali Erbil'in tuhaf oyunu göstersene.
Ya bu adam ekol ya. Yemin ediyorum ekol bir adam.
Çok komik bir adam.
Ama benim
Yani haksızlık yapmak istemiyorum ama
Deli yani.
Emir'inki ya.
sineğin dansı da olabilir bu hani.
benimki.
Abla Medine'ye varamadığımda da bu olmaz ki ya.
Yani Mehmet Ali Erbil yapar sanki ama öyle baktığında.
Ama yani en güzel bu abla. Yani üzgünüm Emir'inki.
Ne oldu benimki?
E Derya Ga- Efe Emir kazandı zaten fark atamayız yani.
Ama abla tamam da ne yapabilirim yani Emir abla.
Ben bence kazanabilirim.
Elindekiyle gerçekten kazanabilirsin.
O ben.
Bravo! Düğün alayı geçiyor. Bravo! Tebrikler BB. Artık kimse.
Yeni soru. Kimsenin parmak kaldırmadığı soru için öğretmen listeden seçim yapacağım demiştir.
Allah!
Hadi bakalım diyorsun ha. Devam.
Gene bir şey çekecek mi?
Ne çekti? Uygun mu?
Bana uygun değil.
Emir Kensel. Hocam beni seçin.
Uygun değil benim.
Bu kadını hatırlıyorum ben.
ben de hatırlıyorum.
Ama bunu
Göstersene.
Yok onu gösterme küfürlü konuşuyor.
gösteremiyorum. Bunu gösteremiyorum.
Derya ben. Bu sefer ben. Beni seçeceksin.
Hayır, hayır, hayır.
Ne demek Şakir?
Benimki.
Bence benimki.
Kesinlikle teyzeninki.
Hayır bak. Hayır.
Emir bu senin değil.
Ben. Hı.
Emir bu sefer teyzen aldı. Ya bu garibana bir bir şey yapsın ya. Baksanıza bir taneyle.
Efe 2 olunca bitirelim.
Hayır.
Harbiden sen iki olunca bitirelim.
Yok ya hayır.
Hayır.
Notunu merak ettiğin dersin hocası sınavları bir türlü okumuyordur.
Bitti
Ne?
Bak bu güzel oldu. Racon kesiyor burada. Emir.
Hocam okun şunları artık.
Oo.
Çok yaşa.
Emir'in eh, Emir seninki olmadı. Abininki hala bence iyi.
Bu neydi bu çocuğun adı?
Bakayım.
Barış Alper miydi bu?
Barış Alper Yılmaz.
Evet. Ne yapmışım ki ne?
Ne yapmışım ki ne?
Barış Alper değil.
Ama bu da olur biliyor musun? Hani hocam niye hala okumuyorsunuz der gibi hani.
Ama Efe'ninki daha uygun.
Ama Efe'ninki.
Ya.
Ve oyun 2 2 olarak bitirelim ya.
Hadi bakalım.
Hayır.
Devamı başka gün çekelim.
Son dört sorumuz var.
E hadi ama dört soru daha yapalım.
Son dört soru sonra bitiriyoruz.
Bakayım Emir'i geçebilir miyim?
Emir'i geçemeyiz. Emir'in çok yüksek.
Babanın telefonu çaldı ve evet ben babasıyım diyerek telefonu açtı.
Çok yaşa.
Gönder gelsin Efe.
Hayır.
Bakayım. Aykut mu?
Şahane oldu. Bu harbiden şahane oldu. Emir gönder.
Aykut çok iyi ya.
Çok komik.
Bakayım.
Bu ne?
Yok Emir'inki uymadı.
Benimki de uymadı.
Hayır.
Bakayım.
Kıvanç.
Kıvanç.
Bu da olur aslında biliyor musun?
Evet.
Düşünceli yani.
Anne
Günlerce sepetinde ekli olan ürünü aldın ve ertesi gün indirime girmiş.
Of!
Hadi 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 hadi.
Benim öyle oldu biliyor musun? Hemen onu iptal ettim ertesi gün yeni aldım.
Yemin ediyorum yaptı ha.
Vallahi yaptım.
Evet. Gelsin cevaplar.
Ben koydum.
Emir.
Ben koydum.
Ben koydum. Bir daha çekeyim ne olur ya.
Çek.
Si, si, Sony Bunny. Woody.
Bakayım.
Aa bu da uyuyor.
Evet bak bu çok uygun.
Emir. Emir çek Emir.
Emir şimdi en uygununu alacak.
Hı.
Hayır. So şey onbaşı kimdi ya bu?
Seyit Onbaşı.
Seyit Onbaşı mı?
Heh Seyit Onbaşı.
Teyze benimki, benimki.
Aa benimki de uyuyor. Benimki de uyuyor.
Abla valla.
Ay Emir'inki daha çok uyuyor vallahi.
Bu kimin? Efe'nin bu.
O Aa film mi o?
Ve üçledi.
Teyze senin kaç kartın var?
Benim mi? 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Bir.
Aa, eşitsiniz.
Son bir tane daha yapalım.
Hayır, zaten birinci belli.
Yine Emir kazanırsa ne yapacağız?
Birinci belli, ikinci kim dememiz lazım.
Gel sayayım. 1,
Yedi.
Baksana.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Yedi.
8'miş.
Bizim iki katımız.
Kaç tane
Kazandı.
Bizim iki katımız kazanmış.
soru soracağım? Dört tane mi?
Kazandı.
Bir şey diyeceğim. Bir soru daha sor ikinciyi belirleyelim.
Elden gel. Elden gel.
Elini uzat yani. Bak bak.
Vay, hadi bakalım.
Ah.
Efe'cim ikinci belli olsa da olmasa da önemli değil.
Derya. Siyahi ve isyankar. <laughs> Bob Marley.
Arkadaşlar videonun devamı gelsin istiyorsanız daha bir sürü sorumuz var şurada.
evet. Burada da bir sürü şey var.
Anne. Mo modun oyununa bunu da eklemeni istiyorum.
Bunu rüyalar bunu rüyalarla çekelim.
Seni mi eklesinler?
Evet.
Part 2'de rüyalar da olsun.
Fark eder.
Kuzenleri istiyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Sizleri çok seviyoruz.
Bugünlük bizden bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, videomu, video, video, video.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar size şunu gönderiyorum.
Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.